Evet, sevgili meslek. Sayın Bakanım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle Eylül ayı dış ticaret rakamlarına ilişkin konuşmalarını yapmak. Efendim hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Eylül ayında e, ihracatımız e, yüzde sıfır nokta üçlük artışla e, yirmi iki milyar altı yüz elli yedi mil-, altı yüz yetmiş milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu şu anlama geliyor: Cumhuriyet tarihimizin en yüksek Eylül ayı ihracat rakamına ulaştık. Tebrik ediyoruz. Temmuz ayında ihracat rakamımız, e, yine Cumhuriyet tarihimizin en yüksek rakamıydı. E, Ağustos ayında yine Cumhuriyet tarihimizin en yüksek rakamıydı. Bu anlamda, e, gerçekten, e, ihracat anlamında, e, iyi bir performans gösterdik. E, Temmuz ayında, e, yirmi nokta üç milyar dolardı. E, Ağustos ayında yirmi bir nokta altı milyar dolara yükseldik. Ee, Eylül ayında da yirmi iki nokta yedi milyar dolara ulaştık. Bakın üç aydır ihracatımız sürekli yükselen bir, e, se-, seyir, e, gösteriyor.